Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ark'ın en tehlikeli yerlerinden birinde hayatta kalmaya çalışacağız. Birazdan arkadaşlar süreyi başlatacağım. Kuralları basitçe söylemek gerekirse 11 tane etimiz, bir tane kılıcımız, bir tane dürbünümüz, bir tane yatağımız ve bir tane çiçeğimiz var. Bu çiçekler arkadaşlar direkt hayvanların bana target takmasını sağlıyor. Onu önceden bir söyleyeyim. Amacım burada ölmeden arkadaşlar, yani 3 kez ölme hakkım var. Burada ölmeden bir gün geçirmek. Öldüğüm gibi video zaten biter. İsterseniz hemen süreyi başlatalım sizlerle beraber. Şuradan gün döngüsünü hemen. Bu arada benim yararıma hiçbir şekilde bir şey yok. Yani burada kaldığım sürece sağlık yenilenmesi falan hiçbir şey şu anda benim yararıma değil. Yani hiçbir artısı yok. Nasıl desem, yani hiçbir boostum yok. God mode gibi ne bileyim hasar almamı falan da yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Amacım yarın saat 17'de 13'te 13'e kadar 3 kez ölmeden yaşamak. Hatta eğer çok kolay gelirse arkadaşlar yani daha fazla da durabilirim. Bu arada arkadaşlar 5 tane çiçek yemem gerekiyor şu çiçeklerden. Çiçekler de hayvanların bana gelmesini, hayvanların beni görmesini sağlıyor. Ben relax bir yerde arkadaşlar ot toplayıp ev falan yapmayı düşünüyorum. Ama ev için şu ağaçlardan kesmeliyiz ve ağaçlar açıkçası bir tık tehlikeli. Yani kılıcımız var sadece. Ya buna bıçak diyebiliriz gerçi. Arkadaşlar az önce bir arama oldu. O yüzden videoyu durdurdum. Yani hiçbir şekilde hile açmadım. Hatta bakın açlığım, susuzluğum falan gidiyor. Hasar da alıyorum. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında görürsünüz. Şimdi arkadaşlar çok videoyu açmayacağım. Çünkü kasılmam gerekiyor. Şu kılıçla o bayağı bir odun geliyor. Ay pardon, bayağı bir saman geliyor. Odunu elle kıracağız demek ki. Gerçi aynı derecede odun gelmiyor mu zaten mantıken? Onun yerine arkadaşlar şey de yapabiliriz. Yerden taş bulabiliriz. Daha mantıklı olur yerden taş almak. Mesela taş kırabiliyoruz mu kılıçla? Yok. Dur bir bakayım. Yok, kıramıyoruz. Mesela şu taş sayılıyor mu yani? Yok, salyangoz ya o. <laughs> Ne alaka?
Bu taş değil. Burada o ilk büyük hayvan. Arkadaşlar bu arada ben yine keseyim buraları artık. Arkadaşlar taş bulamadım ama çok kötü sorun yaşıyorum. Şu anda susuzum. Artı her yerde hayvanlar var. Sanırsam öleceğim birazdan. Suyu içtim, ben kaçarım. Su içtim, enerjim kalmamış. İnşallah target yoktur. Şöyle bir kayaya çıkayım. Bu arada arkadaşlar taş hiçbir şekilde bulamadım. Sanırsam bu bölgede taş yok. Yani taşsız bir şekilde bir tık ev yapmak zor. Ama yapılabilir mi? Tabii ki de yapılabilir. Eğer tabii bu evi ben yapacaksam yaparım arkadaşlar. Uyku tulumunu şuraya yerleştirecek yer ve bağlantı yok. Ha, tamam. Arkadaşlar şuradan şu ağacı alalım bir. Yere hiç inmeden. Ay düşüyordum. Şuradan yere hiç inmeden ağacı aldık. Bence bir blok yeter ya arkadaşlar. Zaten bence düzgün bir şekilde sadece bir blok koyabileceğiz. Senden bir tane. Senden bir tane. Senden bir tane. Tamam. Arkadaşlar ev için malzemeler hazır. Ben hemen ev yapayım. Ve bence bir tane çiçeği yiyeyim artık. Şu anda tetikte olmalıyız arkadaşlar. Oh. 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 Arkadaşlar evet. Bu çiçek sayesinde vahşi olmayan hayvanlar da bize saldırıyor. Öyle bir sorun var. Vahşi olan hayvanlar değil, sadece vahşi olmayanlar da saldırması acayip kötü bir şey. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim şimdi. Bu et, hazır etler bir tık hileli oluyor sanki. Ben kendi etimi kendim pişirmeyi deneyeceğim. Şimdi şuradan normal etleri bir tüketelim. Doysun karakter. Ondan sonra bir şekilde şey bulacağız. Bu arada buna zemin nasıl yani? Yerleştirecek yer bağlantısımız. Saman zeminin bağlantıya mı ihtiyacı var? Durun bir. Aa, bağlantıya ihtiyacı var. Saman zemin. Ha tamam. Düz alana ihtiyacı varmış. Ama bayağı bir düz alan istiyor. Arkadaşlar bu kaya çok şey bir yer değil. Arkadaşlar bayağı bir videoyu kestim az önce. Şu anda bir sorun yok hala. Şöyle kapıyı... <laughs> Ya nasıl bir kapı dizaynı bu ya? Al. Al şu duvarı.
Durun be az şöyle olsun ki hani çıkabileyim değil mi Kayra? Ama yalnız bu bizi korumayacak. Onu ben önceden söyleyeyim. Ben yine kayada <laughs> daha güvende hissediyorum. Ama evi yapmış olduk. Amacımız zaten 5 tane yemek. Videonun 6. dakikasına geldik. Ben şu kayaya çıkıp mı yapsam? Hadi riske atıyorum. Evin içinde yiyeceğim. Durun bir bakayım. Evin içinde yiyeceğim. Bakalım ev dayanıklı mıymış? Daha yeni yaptığım evi şimdi yıkacağım. Hemen şöyle. Arkadaşlar bu arada daha fazla challenge'da videolar isterseniz like atmayı unutmayın. İzlenmeler son günlerde çok düştü 60'lara falan. Biliyorum ben de 3 ayda <laughs> bir video çekiyorum. Sorgulamayın. Ben hemen şöyle. Bu arada dürbünü hiç kullanmadım ya ben. Normalde hayvan... Oo. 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 Bakayım dur bir. Arkadaşlar. Ha tamam, çok sorun değil, çok sorun değil. Oo. Bu bir tık sorun. Bakayım. Yani sağlam hala ev arkadaşlar. Yani ben şu ana kadar yıkılmasını <laughs> bekliyordum ama bu arada gece olacak birazdan. Benim acilen yemek, kamp ateşi yapmam gerekiyor. Kamp ateşi, evet. Çünkü gidip <laughs> atıp ondan sonra havalı bir şekilde <laughs> şaka şaka, havalılıkla alakası yok. Taş yazıyor ama şey. Arkadaşlar mecburi taş toplayacağız o zaman, yapacak. O neydi be? Yapacak başka bir şey yok. Taş toplayacağız. Taş da yok ki etrafta. Olsa toplarım da. Arkadaşlar bir taş takviyesi alabilir miyim? Bir tane taş sadece. Şu bölgeden 2 dakikalığına çıkıp bir tane taş almak istiyorum. Arkadaşlar bir tane taşımı aldım. Giriyorum bölgeye. Oo. Oo, bu kötü oldu. Bu bayağı kötü oldu hem de. Ben evi kaybettim arkadaşlar. Şöyle duralım bir. Arkadaşlar. Oh, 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 çok kötüydü. Çok kötüydü. Çok kötü bir deneyimdi az önce. Bir anda arkadaşlar ben gece gece böyle <laughs> şey yapıyorum. Bu arada videoyu gerçek hayatta gece çekmiyorum ama yani oyunda gece yine de. Bir saniye, nasıl ya? Heh, tamam. Sığıyor.
Ama şimdi hem açım hem susuzum arkadaşlar. O yüzden hem açlığımızı hem susuzluğumuzu halledecek şeyler yapacağız. Şundan da tüketelim. Lezzetli. Öleceğiz bu arada. <laughs> Öleceğiz, canım kalmadı. Ve evet, tahmin edin kim torç yapmadı? Ben. Ve şu anda kör oluyorum. Hadi. Hadi. Bir saniye arkadaşlar. Ve arkadaşlar Yukona tarafından öldürüldüm. Bir saniye. İnşallah evime gelmez şu anda. Ben bu geceyi direkt... Aa, öldüğüm için direkt yatabiliyorum değil mi? Nereye acaba? Allah Allah, nereye yatabiliyorum acaba? Yok arkadaşlar. Bu geceyi evde köşeye oturaraktan geçireceğim anlaşılan. Arkadaşlar şuradaki yeşil şey cesedimin ışığı. Ve bir saniye bakalım ne kadar olmuş. Oo, daha kaç dakika bekledim. Yani arkadaşlar Rihoma buraya yakın demektir. Bu da benim yakında ölebileceğim manasına geliyor. Ben yine de hareket etmeden burada geceyi geçireceğim. Ya çiçekleri bitirmem gerekiyor bu arada. O görev var çünkü. Yani yakın bir zamanda alıp bütün çiçekleri yemeliyim kısacası. Yani 5 tane, 2 tanesini yedik, 3 tane kaldı. Ve ölmemem de gerekiyor. Bakacağız arkadaşlar. Bakacağız. Arkadaşlar ben bir çılgınlık yapıp buraya gitmek istiyorum. Nasıl olsa evimin nerede olduğunu biliyorum ve kurt sesleri beni çok korkutuyor. Hiçbir şey göremediğinizi ben de biliyorum. Ben de göremiyorum. <laughs> Sadece ışık süzmesinden ilerliyorum şu anda. Sadece yaprakların arasına... Orada. Kelebek gibi bir şey dövüyor. Hayır. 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 Neyse, ölümün yakınında öleceğim en azından. Ya yakında öldür bari. Tamam arkadaşlar, GG. İkinci ölüm yaşadık. Son ölüm kaldı arkadaşlar. Başarabileceğiz mi bilmiyorum. Niye böyle bir tehlikeye atıldıysam ben. Ha, şimdi buradan yatağa da hop oraya gitmem gerekiyor. Evet doğru. Arkadaşlar bu arada hile sayılmasın diye zamanı dondurdum, haberiniz olsun. Oraya geri gelince zamanı açacağım. Ve gidip Rihamo ile buralarda, çünkü Rihamo'lar oluyor arkadaşlar. Gidip yolda Rihamo ile karşılaşmamak için Parasaurus aldım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Sağlam tutalım temelimizi. Bakın şurada bir şey var. Evet şurada. Muhtemelen değil o. Raptor da olabilir.
Bakayım. Ya Dilo ya. Sorun değil arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar ben vallahi şu anlık burada bekleyeceğim. Yakında hayvanım yok bu arada. Ben şu anlık şurada çömelip beklemeyi düşünüyorum. Bir zamana bakıyorum. Saat 2. Ben şurayı yatıp bekliyorum arkadaşlar. Umarım hayvan falan gelmez. Şöyle hafif hafif gezerekten. Bakın mesela şurada güzelce durabiliriz. Ben burada bekliyorum. Arkadaşlar şu anda hayvan bayılttım. Bir et bulup tutmayı deneyeceğim. Tutamazsam geçmiş olsun. Tutarsam iyi olur. Arkadaşlar ben bunun açlığını doyuramam bence. Ben önce kendimi doyurmaya... <laughs> Ben bunu şimdi öldüreceğim. Arkadaşlar benim şu anlık amacım nadir meyve çıkartıp onu yemek valla. Hatta şurada bir tane hayvanım olacak. Parasaurus'u oraya bırakmıştım. Buraya gelirken evet şuradan. Ondan 3 tane nadir meyve alacağım. Çünkü lootlarımı bulamıyorum arkadaşlar. Lootlarımı bulsaydım olabilirdi. Neyse arkadaşlar, evi de kaybettim bu arada. Hiçbir şekilde bulamıyorum. Tabii ki de yemek takviyesi almayacağım arkadaşlar. Sadece görevi yapmak için yaptım bunu. Normalde kendim toplayacaktım ama nadir çiçek çıkmıyor arkadaşlar, yanlış bilmiyorsam. Onu hatırladım, sonra vazgeçtim. Ama bir denesem mi? Belki çıkardı. Yok arkadaşlar ya. Yani en azından bu kadar çıkmadıysa video çok uzayacak demektir. Ben yavaş yavaş basayım arkadaşlar bunları. Hatta direkt göbekte basayım bakın. Birini bastım şu anda bu arada. Gel. Uy. Ana bura çok iyi yer aslında. Bir şey söyleyeyim mi? Ortaya gidip basıp ondan sonra buraya gelebilirim. Evet arkadaşlar. Son yaşamım var. Görevi tamamlayamayabilirim ama olsun, yapacağım. Bastım valla, kaçıyorum. İyice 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 görsünler iyice. Sonuncusunu da basayım mı arkadaşlar? Bir saniye, iyice ortaya gidip zınk bastım arkadaşlar. Kaç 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 kaç, bas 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 bas. Oh. Koş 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 koş. Kayaya çıkmak işe yaramayacak ki bunda. Evet, kurbağa bile geliyor. Kurbağa bile geliyor ya. Arkadaşlar kurbağa bizi bayıltabilir. Kurbağa bizi bayıltacak. Kurbağa bizi bayıltacak. Ben koşuyorum. Var gücümle koşuyorum şu anda da. Arkadaşlar tehlikeli bir bölgedeyiz ya.
Hadi saat 17'ye varmalı. Şu anda bütün görevleri tamamladım aslında. Sadece saatin 17'ye varmasını beklemeliyim. Keşke kendimi tehlikeye atmasaydım ya. Ölseydim sıkıntı çünkü. Arkadaşlar şu anda saatin sadece 17'ye varmasını beklemeliyim. Ama tabii ki de 17'ye varmasını ben beklemeyeceğim. Ben bir çılgınlık yapacağım ve çiçek hakkını 10'a çıkartacağım. Evet, 10 olacak yani. 10 tane yemem gerekiyor artık. Bir saniye. Çünkü video eğlenceli olmalı, evet. Böyle bir eğlencesi kalmıyor zaten. Benim işkence <laughs> çekmem olan eğlence. Yani siz herhalde bundan mutlu oluyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bayağı bir uzadı video. Hemen durdurayım. Arkadaşlar hatta 10 yapıp bence durdurayım yani. 12 saat falan yapalım şu süreyi. Çünkü bayağı yavaş geçecek gibi duruyor. Saat kaç olunca? Yani 12 saat çıkalım. Aslında şu anda bitirmiş olmam gerekiyor ama hadi 10, 14, 16 saat olsun. 16 saat. Öyle evet, 16 saat. 16 saat boyunca ormanda hayatta kalma olsun. Hemen ben basmaya başlıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Oh. Oh, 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 başladık bile, başladık bile. Durun bir eti toplasaydım. Eti toplasaydım bari. Neyse. Ben karşı adaya yüzeceğim bu arada. Daha enerjim dolmadan basmamalıydım. Hayır, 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 hayır. İki tanesini yedim. Tamam, iki tane yazarım. Tabii yaşarsam. <laughs> Ay.